Size nasıl bir plan izleyeceğimizi anlatmaya çalışacağım. Ee, şu yoldan yarından sonra, yarın da full day, bütün gün dinleniyoruz. Arkasından buradan şu gördüğünüz bölgeye gidilecek. Akşam e, vakitleri yola çıkılıp e, şu bölgede e, kamp atılacak. Burada aşağı iniyorsunuz biraz, orada bir helikopter yeri diye bir yer var. Oraya gidiyorsunuz. <clears throat> Düz bir alan. Daha sonra buradan daha sonra bu gördüğünüz şu bölündüğünüz bölüme geçiliyor. Bakın bu bölüm çığ bölgesi olarak biliniyor ve bölüm sabah erken vakit geçiliyor. Daha sonra bu kayalıklara ulaşıyorsunuz. Bu kayalıklardan da e, bir sonraki kamp günü kamp alanı olarak e, ilk düzlüğün olduğu yer olan şu noktaya kamp atıyoruz. Evet. Kommunizma beş bin üç yüz kampındayız. Saat bir buçuk. Evet, çadırımızı kurduk. Buraya geleli bir saat kadar oluyor. Vorobiev'i görüyorsunuz. Kısa. Ee, bizden biraz yüksek ve arka tarafında da Peak of Four. Görüldüğü gibi Korjenevskaya. Korjenevskaya beş bin üç yüz kampı. Burası beş bin üç yüz kampı. beş bin üç yüz kampından yukarı gidilerek altı bin iki yüzdeki memeye çıkılıyor ve beş bin üç yüzden beş bin beş yüze e, geldik. Saat dokuza doğru e, çıkılan rota. Komünizmadayız.
Korjenevskaya'yı görüyorsunuz. Hafif bulutlu. Hümeyra geliyor. Çadırlarımız da aşağıda gözüküyor olması lazım. Biraz ters bir durumdayım. <coughs> beş bin yedi yüz elli metredeyiz. Birazdan seraklara gireceğiz. Görüldüğü gibi bu bölümde seraklara giriş var. Dik bir çıkış var orada. Kommunizma zirve görüldüğü gibi. Arka tarafına kamp atılıyor. Maalesef daha sonra sizi bu altı bin iki yüz metreden tekrar aşağıya atıp beş bin dokuz yüz metreye atan bir platoya geçiyorsunuz. Ve bu plato en büyük, en yüksek plato. Evet, bilin bakalım bunun, burası neresi? Kommunizma'da Somoni Peak'te Duşanbe'nin altındaki platodayız. Burası, burası dünyanın en yüksek platosu. İşte görüyorsunuz. Şuradan geldik. İzler gözüküyor. altı bin yüz civarından aşağıya sallanıverdik. Ve doğrultumuz bu yön. Gördüğünüz gibi Duşanbe altı bin dokuz yüz elli metrelik başlı başına bir dağ. Ve daha sonra da buradan Kommunizma çıkışı başlayacak. Duşanbe Peak'e girilecek fakat şu anda bulutlar altında pek bir şey gözükmüyor. Duşanbe kampındayız. altı bin dokuz yüz metre.
İsmail Somoni zirvesindeyiz. beş bin yüzdeyiz. Hümeyra ipten çıkıyor. Aşağı iniyoruz şu anda. Uzun zamandır aşağı inmeye çalıştık. Hava kapalıydı, sisliydi. Bugün açtı hava. yirmi Ağustos iki bin on dört. Korjenevskaya ve Kommunizma zirvelerini yaptık. on yedisinde ana kampa döndük. üç gündür helikopter bekliyoruz.